BlesseDGamers'ten hepinize merhaba. Ben Aziz. Doğru mu söyledim lan?
Evet. <laughs> Ben de.
<laughs>
Tamam evet, ve bugün One in December oynuyoruz. Evet, başladı.
Abi başlar başlamaz öldüm.
Aa, Dragon. Al al anam al.
Geber. Aha Emir.
Anam tüke.
Aha vuramadım.
Babanı. Aa, sen miydin lan o?
Emir geber.
<laughs> Ben de diyorum kim bu liseli?
Geber. Geberttim. Ve birinciyim.
Canım artıyor.
Aa ikinci oldum.
Yoksa. Uf, adamı nasıl vurmuşum.
Geber. Ah.
Havada vurdum abi adamı. Uf, bir daha çaktım. Bir daha çaktım. Abi adamları abi adamları tarıyorum abi.
Geber. Allah gene öldüm. Abi ben bu oyunu başta iyi oynuyorum, sonra götüm gibi oluyor.
Abi bir daha koydum. Abi çok iyi vurdum lan. Kaçıncıyım?
Aha.
Abi kaç kişi öldürdüm ben? Dördüncüyüm. Beş olacak şimdi.
Ve birini aldı.
Dördüncüyüm. Abi birinciyim. Aynen.
Abi nereden vurdu o?
Dördüncüyüm. Ananı. Ha, öldürdüm.
Ah gitti boşuna. Abi.
Öldüm. Ya.
Kılıç. Kılıç sana güveniyorum.
Abi ben, ben videoda değil.
Allah.
Ben videoda değilken daha güzel oynuyorum. Diyorum ya oğlum, sen videodasın. Aşağı düştüm.
Evet, bu video yaklaşık olarak bilmem kaç dakika olacak. Şimdi hesaplayamadım, o yüzden söylemedim.
Ya.
Ana gitti lan.
Ne gitti?
Adam. Tam ben çakıyordum, başkası çak. Geberin lan.
Abi la.
Aha Emir.
Ananı. Kaç.
Ay korktum.
Hayır. Güneş. Güneş. Abi.
Aga biz birbirimizi öldürmeyelim ya.
Ben anlamam. Ben önüme gelene. Aa, eğlendi adam.
Abi ben tamamen öldüm.
Benim de bir kanım var abi.
Çabuk öl çabuk.
<laughs> Niye? He. Dur. Dur la, ben hemen ölürüm zaten. Biraz sataşayım.
Çabuk. Server'ı göstereyim ben de. Bakın böyle bir şey.
Aa, öldüm abi, gel. Abi ikiye gir. İkiye girdim ben.
Allah Allah, boş boş iki.
Abi otuz altı nokta sıfır jetonum var. otuz altı jeton.
Benim kaç var? sıfır dokuz. Oğlum benim neden o kadar az jeton geliyor?
Bilmiyorum abi. Ben hayvan gibi adamı öldürüyorum o yüzden. Bana hayvan gibi geliyor nedense. Az önce mesela ben kaç? altı kişi mi ne öldürdüm ya da yedi. Ya altıdır büyük ihtimal.
Emir donun çok güzel aga.
Sağ ol kanka. Özenle seçtim.
Puantiyeli puantiyeli.
Özenle seçtim de özenle yaptım. Abi pembe rengi yakışmış değil mi? Rengini değiştireyim yok.
Parkur. Biz bilmiyorduk bunun parkur olduğunu.
<laughs> Abi pembe rengi yakışmış değil mi dona? Yer şey noktalara.
Donda pembe mi var? Aa pembeymiş.
Mal. Gerizekalı yeni mi fark ettin?
Kırmızı zannediyorum.
Gerizekalı. Abi değiştireyim mi rengini? Sence yoksa pembe olur?
Yok öyle
Tamam. Kendime meme ekleyeceğim. <laughs> Hatta bu bugün yatmadan önce şey yaparım ya. Değiştiririm.
Abi on beş saniye kaldı ve ben parkuru iyi iyi geçmeye başladım. Ah.
Abi ben okul başlayınca beş ay çalışacağım büyük bir ihtimal.
Neden beşe?
beş ay bin beş yüz.
Abi parayı biriktirene kadar mı çalışacağım?
Ya bilmiyorum, sıkı ya zor geçerse o beş ay sıkıntılı zor geçerse evet.
Vallahi ben oyun oyun almak için çalışıyorum zaten PlayStation üçe. Allah!
Ben de, aa, ben de Xbox alacağım.
Abi PlayStation üç bana beleşten geldi.
Aa, öyle X. Ya doğru. Ben Xbox ananı öldüm.
Abi ne oluyor be ya, bu ne ya? Aha Emir. Kaç. Aga bu el öldürmeyelim birbirimizi.
Ah be ölmedi. Abi lag geçti abi. Videodayken lag oluyor neden?
Emir benim salak.
Bana ne?
Ya. A
O it. Ben de seni öldürmemişim. Aha birini aldım.
Bağırtısı yapmayacağım ama.
Birini de aldım.
Adam birinci oldu.
Birini de aldım. Abi ben çok...
Duş.
Aa!
Ana. Ya tam ben öldürecekken başkası öldürüyor ya.
Abi aşağı atlayarak kurtuldum adamdan.
Sinir oluyorum be ya.
Abi bir vurulmaktan aşağı atlayarak kurtuldum.
Abi vurma abi.
Ölmüyorum ya. Ben de aşağı atladım. Hello dedim. Abi birinciyim. Abi neden bu kadar iyiyim? Geçen bir antrenman yapayım diye iki el, iki el oynadım. Aha öldüm. Ah.
Emir.
Gelin bak.
Ben öldüreceğim.
Gel.
Aa.
Aa. Neredesin lan? Neredesin?
Emir. Aa gel, bu sefer gel, gelmedi.
Gelsene gel gel gel. Aman ne oldu lan? Allah! Abi adamı düşerken vurdum.
Abi. Abi. Abi kaç. elli kişinin içine düştüm be ya.
Aziz adamı düşerken Abi adamı düşerken vurdum. Ay, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Aa.
Abi ben gene öldüm.
Abi öldüm, beni lobiye attı. Gel. Bire gir, bire gir, bire gir, bire gir.
Abi mapler hep aynı mapler. Hep aynı mapler oynuyoruz.
Abi ne yapayım? Abi diyorum ya, çabuk premium al da bir hafta çalışsan alırsın abi, çok pahalı bir şey değil.
Bir hafta en fazla bir buçuk hafta.
Evet abi, X T D'de oynuyorum ben full. Çok güzel şey, serilerimiz gelecek eğer Aziz alırsa.
Evet.
Çok güzel mini game'lerimiz. Seri de değil, mini game.
Allah izin verirse. Patron işten kovmazsa.
Çok güzel Herobrine Chamber. Build It oynayacağım. Split, Split oynarız.
Patron beni işten kovmadığı sürece sorun yok.
Sumo oynarız.
Patron da annem zaten kovmaz herhalde.
Salak sen de patron.
Sanmıyorum koyacağım. Ama sinir etmemeye çalış kendini.
Ne sinir edeceğim lan? Deli miyim oğlum ben? Patron sinir edilir mi oğlum? Ne oluyor lan?
Ha, video kesilmedi değil mi?
Hayır.
Ha, tamam, ha, tamam. Ee, şey, şey, çağrı, çağrı, çağrı,
Aynen. Kimin internetinden oldu o?
Senin klasik, klasik.
Ya
İnternet, internet, benim internetim, benim internetim bugün de ya benim internetim, benim internetim bugün oyun oynarken lag yoksa, yoksa senin internetinde senin internetin var abi. Yani senin internetin
abi şu bibin dibine koyayım ben, dibine.
Hiçbir bok anlamadım.
Marka vermedim aga.
Ne dedim?
İnternetin markasını vermedim. O yüzden bip dedi. Verirsem ya.
Ne?
Bilmiyor musun salak?
Ne markası?
Benim internetin markasını bilmiyor musun sen? Söyleme.
Ha. Ha.
Videodayız.
Abi, abi. Tamam abi. Belki, belki, belki.
Ya Bip Smart işte, Bip Smart.
Yalan var. Onlar çok seviyordur.
Anlayın artık onu da.
<laughs> Bir smart.
Abi
Abi başlıyor, hazır mısın? Hazırım. Hadi başlayalım.
Allah. Abim dur, kaçma. Kaçma lan. Ana.
Turf var diye bir şey onun öldürdüm.
Abi bu ne ya? Başlar başlamaz adamla aynı yerde doğuyoruz.
Abi yine
Adam beni öldürüyor.
yine birinciyim. Ay, ikinci oldum. İki, iki, ikinci oldum.
Abi ok boşa gitti ya. Ok boşa gitti.
Çok.
Abi dideceğim ama.
İlk ben öldüreceğim.
Allah.
Abi abi.
Gitmedi ya.
Ayıp ya.
Gel la buraya. Allah. Ok attı. Ok attı. Allah. Çat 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 çat.
Bu map son.
Geber lan.
Bu map Half-Life'de var.
Abi bu el çok kötüyüm.
Half-Life'de var.
Bir adam bile öldüremedim.
Half-Life
Dış.
Adamlar
Oha ölmedi, ha öldü. Emi Aa beni öldürdün.
Abi seni vurdum.
Aga ben öldüm.
Adama
Tamamen öldüm ben.
Aha bir kişi daha aldım.
Aga ben tamamen öldüm, öl.
Abi bu eli ben kazanmak istiyorum da imkansız.
Aga çabuk bak, sonuncusu bomboş, farklı bir map oynayalım çabuk.
Abi dur. Dört canım var daha.
Aga öl, intihar et, bir şey yap.
Var öldüğüne kadar. Abi dur, çok iyi gidiyorum. Ananın ölüyorum. Aa, abi bekle.
Abi gir en sondakine.
Abi T slash L A V oluyor mu ki?
Ya abi e, illa eğlenmem lazım abi.
Adamların önüne atla o zaman.
Ne kaç saniye?
Abi dayanamıyorum.
Abi dayanamıyorum. Adam öldürüp öldürüp duruyor.
Abi dur ben şu kapıyı kapatayım.
Bir daha abi.
İki kalp.
İki kalp.
Abi bir kalp.
Abi bir kalp.
He?
Bir kalp.
Bir kalp. Bir kalp var.
Anlamadım.
Bir kalp. Bir kalp.
Bir kalp, bir kalp.
Çabuk öl.
Ölüyorum abi bir dakika.
Ölüyorum abi, bir dakika adama dalayım.
Adama dalayım ya.
Adama dalayım yalnız.
Aa, öldüm.
Aa, öldüm.
Kaçıncı?
En sondaki, en sondaki.
Kaçıncı? İki mi?
Üç kişi var lan hayatta baş.
Üç kişi var lan, hayatta başlamaz. Heh.
Yüz on, yüz on iki saat.
yüz on iki saat var.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu, bu elde, bu evet bu elde.
Bu elde. Ya bu bölümde daha iyi.
Ya bu bölümde daha iyi oynuyoruz artık.
Ben en azından ben daha iyi.
Ya ben en azından ben daha iyi oynuyorum.
Aynen ben. Aa bitti.
Yani eskisine göre çok iyi oynuyorum falan demiyorum
Eskisine göre. Çok yoğun falan demiyorum.
Aa map bitti.
da. Belki.
He şey.
He şey parkuru bitirmiş adamlar.
Abi şimdi ne abi?
Abi dur bakayım. Ben burayı F beşte oynayacağım.
Abi dur bakayım. Ben burayı F beşte oynayacağım. Parkuru F beşte bitireceğim.
Abi daha kolay.
Abi daha kolay.
Şu an F beşte gidiyorum bak izle.
Şu an F beşte gidiyorum bak izle.
Aha.
İşte.
İşte
Ben yeniden yapacağım.
Abi ya şu başlama olayı çok uzun sürüyor ya, sinir ediyor.
abi ya şu başlama olayı çok uzun sürüyor ya, sinir ediyor beni.
Abi eğer saat evet elli yedi lan saat.
Abi eğer saat evet elli yedi lan saat.
Son son
Bu elden sonra
Bu elden sonra evet bu son
aynen.
on iki elli yedi. Abi biz gece çekiyoruz videoları ya.
on iki elli yedi. Abi biz gece çekiyoruz videoları ya.
E ne yapalım sabah işte ya sen sen uyuyorsun ben işteyim.
Ama
Ama
abi ben gecenin ya saat mesela sabahın üçünde ben video
abi ben gecenin ya saat mesela sabahın üçünde ben video yüklüyorum.
Abi
sabahın üçünde değil yani akşamdan geceden sonra böyle diyeyim abi.
Sabahın üçü değil, yani akşamdan geceden sonra öyle diyeyim abi.
sabaha karşı üç.
Sabah
Yani sabah yani yani
ya başlatmayın ya.
ya başlatmayın ya.
Şey dedim ha, parkuru yapamadım, sinir oldum.
Şey dedim ha, parkuru yapamadım, sinir oldum.
Abi bekleme odası yazacağına bekeleme odası yazmışlar.
Hmm. Abi bekleme odası yazacağına bekeleme odası yazmışlar.
<laughs> Bekeleme odası.
Aga bu el team olalım, öldürmeyelim birbirimizi.
Bekeleme odası. Başta
Hayır abi.
hayır abi bu map geldi bak.
Abi aa bu map çok güzel.
Abi herkesin ağzı.
Abi bende lag başladı, iyi oldu bu elin son el olması.
Abi herkesin ağzına sıçacağım.
Nereden biliyorsun arkadaşlar?
Nereden biliyorum arkadaşlar?
Ee, geri gidiyorum.
Beni de
Ananı nereden vurdu?
Beni de, beni de öyle.
Ölmedim ölmedim.
belki hoş değil.
Belki hoş değil oldu.
Ee, ananın adam peşinden
Ee, ananın adam peşinden koş öldü.
Bak adam aldım.
Bak adam aldım.
Ha, bir kişi daha aldım.
Tamam, bir kişi daha
Tamam, bir kişi daha aldım.
Abi sen misin o?
Abi öldürdüm seni.
Abi öldürdüm seni. Daha alamadım sandım ben de.
Abi ne güzel vurdum seni.
Abi ne güzel vurdum seni.
Abi ben diğeri vurdu zannettim.
Kabul et, ne güzel vurdum.
Kabul et, ne güzel vurdum.
Abi adam nasıl oldu?
Abi adam nasıl oldu yukarı çıkmış?
Yalnız bir şey dün ben gece gece bir şey fark ettim.
Yalnız bir şey dün ben gece gece bir şey fark ettim.
Biz videolarımızda çok abi diyoruz.
Biz videolarımızda çok abi diyoruz.
Aynen. Halbuki
Abi o ağzımıza bir kere çıkmaz.
<laughs> Abi o ağzımıza bir kere çıkmaz.
yapışmış.
Yani takılmış.
Allah geber.
Anladın mı bu?
Ya, ya öldüm ben.
Tövbe ya.
Emir kanını yerde koymayacağım.
Ya öldüm ben yok ya.
Öldüreceğim o adamı. Sen ölürken gördüm.
Ölecek şimdi.
Allah gel lan buraya. Göt herif. Aha sen başkasını öldürürsün ha duş. Aha öldüm. <laughs>
Öldü.
Öldü.
Öldükten sonra üçe gel.
Öldükten sonra üçe gel.
Nereye geleyim?
Üç üç. Üçüncü.
Mal herif son el bu.
Üç üç. Üçüncüye.
Aa doğru lan. Ben niye girdim?
Aa doğru lan, <laughs> ben niye girdim? Alışkanlık pardon.
Ana adam. Aha öldü.
Tamam abi. Sen öldün mü?
Tamam abi.
Hı hı.
Sen öldün mü?
Benim daha üç canım var.
Oha. Hadi çabuk öl.
Oha. Hadi çabuk öl.
<laughs> Çabuk öl.
<laughs> Çabuk öl.
Can bok yoluna gitti. Allah geber geber geber.
Öldün mü?
Ah öldüm. Ama daha iki can var. Abi üç dakika kaldı. Bu map de çok büyük be ya, bulamıyoruz.
Abi saat bir.
Abi saat bir sıfır bir.
Geber. Ah gene geç ya, gene yanlış.
Aziz e, video, videoyu bitirdikten sonra e, video çekmeden şey Rush oynayalım abi, alışalım.
Aziz e, video, videoyu bitirdikten sonra e, video çekmeden şey Rush oynayalım abi, alışalım.
Ola beler. Allah hücum Allah geber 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 geber.
Beyler
Geber. Ah gene öldüm.
Beyler şey
Son can.
izleyenlere, izleyenlere sesleniyorum.
izleyenlere, izleyenlere sesleniyorum.
Bu Aziz'i dövün.
Bu Aziz'i
Rush'ı
Neden?
dövün.
sevmiyor.
Rush'ı sevmiyor.
Rush'ı sevmiyor.
Rush sevmiyor.
Abi çok uzun sürüyor.
Aa, Rush.
Abi bazı bazen çok neden?
Abi bazı bazen çok uzun sürüyor.
Çünkü insanlar çok uğraşıyor bazen.
Neden? Çünkü insanlar da çok uğraşıyor bazen.
Bazen yol
Abi.
Bazen yol diyorlar.
yani direkt dalıyorlar.
Yani direkt dalıyorlar.
Üçlü combo.
Ha bu arada hani ben rushlıyorum falan diyorum ya böyle ne
Ha bu arada hani ben rushlıyorum falan diyordum ya
He.
olduğunu bilmiyorum aslında.
böyle ne olduğunu bilmiyorum aslında falan diyordum.
Ya da onu boş verin, o videoyu daha <laughs> Az önce dediğimi duymadınız.
Ya da onu boş verin, o videoyu daha koymadım. <laughs> Az önce dediğimi duymadınız.
Boş verin. O videoyu daha koymadım.
Boş verin onu. O videoyu daha koymadım çünkü.
Ama Aziz'den önce koyacağım bir.
Ama Aziz'den önce koyacağım büyük ihtimalle.
Aynen, ben yarın renderlayacağım ya.
Yok o bende.
Hayır. Hayır abi, benim renderlı video.
Hayır.
Ben bu akşam yatmadan önce onu koyacağım.
Hayır abi, benim renderlı video. Ben bu akşam yatmadan önce onu
Evet.
İşte o önce
koyacağım direkt.
Ben direkt
koyulacak.
Evet. Ben direkt
Ben yarın akşam render'a koyacağım.
ben o
ben
Yarın akşam yükleyeceğim.
zaman
o zaman
oha yarın akşam
oha yarın akşam yükleyeceğim.
Abi ölmedin mi?
Hayır, son cam ve hat-trick yolunda başarılı adımlarla gidiyor.
Abi ölmedin mi?
Abi öldüm ha. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Evet.
Değil mi lan?
Evet.
Bu kadar oğlum, daha yok.
Evet. Bu kadar oğlum, daha yok.
Evet.
bir sıfır iki saat.
bir sıfır iki saat.
sıfır üç.
Riske atamayız.
Riske atamayız.
Evet. Videonun ortada kesilmemesi için saat bir oldu mu videolar bitiyor.
<laughs> Kendimiz oynuyoruz.
<laughs> Kendimiz oynuyoruz.
Bir Aziz pat diye gidiyor, o ayrı bir şey.
Birden Aziz pat diye gidiyor, o ayrı bir şey.
Ben de sıkıntı yok.
Ben de hiç sıkıntı yok.
İstediğin kadar.
Evet, bu deli sabah dokuza kadar oyun oynuyor.
İstediğin kadar.
Ya bugün hiç uyumadım da sonra iflas ettim.
Bugün hiç uyumadım da sonra iflas ettim.
Onda falan
Onda falan uyudum abi.
Aga donun çok güzelmiş.
Meme ekleyeceğim kendime.
Sağ ol. Meme ekleyeceğim kendime, artık çok seksi olacak.
Çok seksi olacak. <laughs> Baksana abi. Memem yok.
Baksana abi. Memem yok.
<laughs>
<laughs>
Harbiden yok.
Ne bakıyorsun lan sapık?
Ne bakıyorsun lan sapık?
Neyse aga, bitiriyorum.
Meme ekleyeceğim abi.
E, ay.
Ay gitti.
Gülü gülü. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Ya.
Ya e, dur.
Ya e, dur.
İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Özellikle abone olup yorum yapıp beğenin.
Özellikle abone olup yorum yapıp beğenin.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hepsini özellikle.
Özellikle. <laughs> Neyse e, benden bu kadar.
<laughs> Neyse e, benden bu kadar.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Ben de son sözümü söylüyorum. Gülü gülü.